Selam YouTube. Bugün sizlerle Half Sword oynuyoruz. Abone ol, beğen, yorum at. Aşağıdaki linkten canlı yayınlara gelebilirsin. Seviliyorsun. En baştan başlayacağız tabii. Hemen G yapalım.
Hold in peace, for whalers are merry above bow.
İlk önce ne yapıyoruz? 1v1 atıyoruz. Her zaman. Oy, müziğimize geldi. Baba gel. Ha? Şş. Oy. Onunu. Aha. Adam gitti. Dur. Dur. Sakin ol. O. Biraz da soldan vuralım. Oh. Yeni öğrendiğim taktikleri sevdin mi? Ha? Ha? Gel bakayım babacığa. Gel bakayım babacığa. Oy. Onun <laughs> boynunu kestik adamın. Oy. Hadi lan. Öl artık. Ha? Babacık. Babacık. Ha?
What gain is there in bloodshed?
Oy. Bir de elimizde bıçakla oynayalım. Koş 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 koş. Ha? Oy. Oy, gidiyorduk az kalsın. Oy. Oy. Ananı. Oğlum kan kaybından öleceğiz ya. Baştan başlayalım. Oy. 1 vs 1 ile başlayalım geri. Uy, tek attım. Tek attım.
Thine be hand, good sire, let us that bloodshed come.
Ay yanlış yaptım ya. Ananı avradını he. Çekil çekil. Uy. Gitti. Boğaz gitti adamın. Adamın boğaz gitti. Adamın tamponu düştü. Uy.
Oy, ikisini birden. İkisini birden. İkisini. <laughs> Nice.
We seek no quarrel with thee, Lady.
Ananı ya. Oğlum daha nasıl alacağım ben bunu mesela? Abi adamın elinde bunu oynayalım. Güzel yumruk şov. Adamı yumruk. Şşş, gel bakayım buraya. Gel buraya gel. Eldivenleri kafana kafana. Ha? Güzel. Bayıldı. Bayılmadın mı yoksa? Pes etmedin mi daha? Pes etmedin mi sen he? Gel bakayım babacığım. Onunu. Ha, sen yumruk mu istiyorsun? Gel gel. Gerizekalı seni. Ben aldım, ben aldım. O, hayır, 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 hayır. O kafama kafama vuruyor. Hadi, hadi. Bayıltırım. Oy, oy. İşte bu. İşte bu.
What gain is there in blood spilt? Twixt us.
Abi burada şeyle başlamak çok saçma ya. Ananı. Ya. Oy, kol gitti. Kol gitti. Ana. <laughs> Yine baştan mı başlayacağım? Ay. 1 vs 1 atalım bu sefer. Babuş.
Blimey! Gosh! I got more!
Yumruklar havaya. Oy. Oy. Aldık, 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 aldık. Aldık, aldık, aldık. Aha, aldık harbiden. Bayıldı, bayıldı, bayıldı. E dinlendi bu piço. E, tipini siktiğim. Öl lan. Kel kafana soktum. Karpuz gibi. Oy, knockout. Knockout.
Speaking we of terms, not of swear.
Heh. Oh. Oh hadi eller. El oha gitti. El gitti. Gerizekalı seni. Ha, pes mi ettin? Pes etti piç.
Let reason win them where rage might reign.
Oh. Güzel. Ron katladık. Aa, lan yanlış şeye girdim. Quit desem, menü desem. İnşallah başladı. Ha. Güzel. Elimizde baltayla başlıyoruz. Yeah.
Let us parley rather than perishing.
Oy yok. Buradan geçelim. Eyvah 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 eyvah. Eyvah bize bir şey kalmadı. Uf. Darma duman oldu. Bu ne? Ulan şapkası düşmüş adamın ya. Güzel. Alalım şunu. Ulan
I pray, let me go hence unharmed.
şunu al. Ananı! Kafamı vurdum. Heh. Al şunu.
Blimey! By God's bones!
Burası sıkıntı. Oha. Vallahi bayılttım lan. Güzel. Bu zaten boku çıkmış bunun. Güzel güzel. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Aldık bunu. Oy güzel. İşte bu. İşte bu.
Let us chasten our swears in Because of my left.
Böyle tertemiz olacak. Tertemiz. Şunu indir. Şunu indir. Şunu indir. Heh, güzel. Piçe bak. Çekiçle bana saldırıyor ya. İt oğlu it. Ben seni korudum lan.
Be heavy upon me. By Sigurd's
Heh, bayıl. Oo bayılmamış. Hala kalkmaya çalışıyor. Hala kalkmaya çalışıyor. Kafasını yardım ya.
Ananı. İkinizi birden alacağım. Şunu da alanı, şunu da alırsam güzel. Güzel. Güzel.
Thy bravery is proven.
Şimdi işte oldu bu iş. Eyvah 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 eyvah. Ananı. Gittim gittim gittim. Aa, gittim ya. Abi G'ye basamadan öldüm ya. Hata verecek şimdi. En baştan başlayacağım. Of bak ya, hata verdi ya. Oğlum ne güzel gidiyordum. Free mode. Şunda kapışalım ya. Şöyle adam akıllı ha. Şöyle en üstlükten bir kapışalım.
Consider, ere the battalion joineth the crosseth of mother.
Bakalım burada nasıl şeyler geliyor. Oy. Oha. Elimden kılıç düştü lan. Oğlum elimden kılıç düştü. Nasıl alacağım ben şimdi şeyi? İkincisini nasıl alıyorum? Ulan yürü. Eyvah eyvah.
Crikey!
Ulan indir lan şunun kafasını. Ne kadar zor anasını satayım. Of. Vurdum mu lan? Vurdum mu lan kafana? Ananı avradını, sabaha kadar sürecek herhalde bu savaş. Oha, elinden kılıcını mı düşürdüm? Güzel. Ananı. Çüş. Piçoya bak. Neyi var bunun? Şunu alalım. Oy topuz. Bizim bu ite birlik olmamız lazım. Şu it var ya, şu it. Şu ite dal. Eyvah. Dayağımızı yedik. Oy. Oğlum. Kafa ulan. <laughs> Kalk. Derin nefes al hadi. Alan korkuyor. Ayağa kalkamıyorum lan. Bak. Salak elim sıkıştığı için kalkamıyorum ayağa. Şimdi kalktı. Abi gerçekten mal ya bu. Hadi lan. Dal lan. Of. Kim kimden bilmiyorum he. Biz kırmızılıya mı dalacağız anasını satayım?
Kim kime dumduma. Bu bizden mi değil mi anasını satayım onu da bilmiyorum. Takım arkadaşıma hasar verebiliyor mu ki anasını satayım? Artık kim kalırsa ya. Diğerini de keseriz anasını satayım. Onunu. Dal bakayım. E hadi öldür anasını satayım artık şunu ya. Ha, kazandık. Oy, 1v 1v1 mi atsak şey mi yapsak? Eyvah. Oğlum no, kılıca bak anasını satayım. Siktir lan. Şerefsize bak kafama vurdu. Ananı. Ananı avradını. Eyvah eyvah eyvah. Ay arkamıza dönmeyek, arkamıza dönmeyek. Arkamızı dönmeyelim. Kılıcımızı düşürmeyelim. Kılıcım düştü. Ananı. Yumruk yumruğa. Ulan seni yumrukla alacağım. Yumrukla. Seni yumrukla alacağım. Hayır lan. Neyle alıyorduk? Ha. Şimdi R ile seçiyoruz.
Of of. Ulan o da... Ulan o da mı düştü elimden? Adam hepsini elimden düşürüyor ya. Oy gitti kol gitti kol gitti. Ananı. Yerde dövüşeceğiz yerde yerde. Böbreklerine böbreklerine indireceğim seni. Eyvah kesti bacağımı. Gittim gittim ya gittim ya. Baştan. Ne alalım? Yok kılıç. Heh, biz uzun kılıç alalım. Gel.
What gain is there in blood spilt twixt us?
Güzel. Ulan çekil. Oğlum kılıcımı ver. Ne oldu lan adam? <laughs> Adamı kucaklıyoruz. Öldü adam. Adam harbiden öldü. Oğlum benim kılıcım kanlı kanlı. Öldük. Allah belanızı versin. Adam beni arkaladı. Ne? 1 vs 4 mü atacağım anasını satayım? Harbiden ha 1 vs 4 atıyorum. Zırhları yok ama yani. Güzel. Oy öldü bu. Boğazını kestim. Bu da arkada bayılmış. Oy! Bu da gitti ki. Sen de gittin dayı. Yendik. Ne oldu? Osuruk.
Seek ye a prow for our
1 vs 4. Oy bu zor işte. Bunları bir ihtimal alırım da şu kalkanlılar çok zor. Şunlara odaklanmam lazım. Oy böğrüne sapladım. E bu ölmüş amına kendi kendine. Oy. Oy bu da gitti. Uy. Uy boğazı kestim ki sen gittin ki. Uf. Güzel. 1 vs 1 atalım bir de. Müziğin gazına geldik. Babuş ne yapıyorsun? Babuş kendine gel. Oş. Kanattı kanattı. Onanı benim sol el gitmiş. Lan sal beni. Oy benim sol el gitti. Hiçbir şey tutamıyorum. Oy kaybettik böyle. Oy. O aldık mı lan? Aldık mı lan? Oh. Vallahi aldık lan.
Let us par leather rather than perishing.
Yes. Gelin lan. Gelin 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 gelin. Uy, şak. Of. Nasıl kastı lan? Nasıl kastı? Fena kasıyor. Oy. Gitti. Senin boyun da gitti. Sen gidicisin gel. Sen. Oy. Boğaz gitti aga tabii. Boğaz gitti. Oy. Bunun da kol gitti. Oy. Boğaz gitti. Kanlar fışkırıyor. İşte bu. Oh. Bugünlük yeter bu Half Sword. Baya güzel bir oyun ya.
Abone olup destek olabilirsiniz. Beğenip yorum atabilirsiniz. Aşağıdaki linkten canlı yayınlara gelebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.